Evet, bir pil sorusu. Pili bakır bir molar, bakır artı iki iyonu var birinci kabımda. İkinci kapta ise alüminyum bir molar, alüminyum artı üç iyonum var. Şekildeki pil çalışırken birinci kapta bakır artı iki iyonunun molaritesi sıfır virgül dört molara düştüğünde ikinci kapta alüminyum artı üç iyonunun derişimi kaç molar olur diye sormuş. Şimdi anot katot diye seçmemiz şu anda yok ama bakır artı iki iyonunun molaritesi düştüğünde diyorsa demek ki bakır artı iki iyonu azalıyor. Yani tepkimemde bakır artı iki iyonunun azalması demek burası iki elektron, bakır sıfır demek. O zaman bakır ister istemez katot olur. Alüminyum da anot olur. Alüminyumu anot hemen yazıyorum. Alüminyum artı üç artı üç elektron. Taraf tarafa burayı üç ile burayı iki ile çarptım. O zaman üç tane bakır artı iki artı iki tane alüminyum sıfır, üç tane bakır sıfır, iki tane alüminyum artı üç. Bizimki bakır artı iki sıfır virgül dört molara düştüğünü de dediğim için bir molardan sıfır virgül dört moları çıkarırım. sıfır virgül altı molar pilde harcanıyor demektir. Yani bakırımın şurası sıfır virgül altı molar. Çünkü artı iki iyonlar sudaydı hatırlarsam. Burası sıfır virgül altı ise alüminyumu sormuş. Yani üçten altıya iki kat bir virgül var sıfır virgül iki. ikiden ikiye dört kat bir de sıfır vardı sıfır virgül dört molar. Artmış demektir. E başlangıçta da bir molardı. O zaman biliyorsunuz sağ tarafta artıyordu. O zaman şurası bir molar olacak. bir virgül dört molar yani Bursa cevabım olur. Başarılar diliyorum.